Evet, tekrar merhabalar. Astra H kasa. Bugün polen filtresini değiştireceğiz. İşlemlere şöyle başlıyoruz. Bu torpidoyu önce boşaltıyorsunuz tabii ki. Sonra torpido üzerinde 1, 2, karşısında da 3, 4 adet vida var. Bunlar Torx vidalar. Şu şekilde yıldız alyan diye de geçiyor. T20 gördüğüm kadarıyla. T20 ile şu T20 yıldız alyanla bu vidaların hepsini sökeceğiz ve torpidoyu yerinden çıkaracağız. Ben önce vidaları bir sökeyim, sonra devam edelim. Evet, vidaları söktüm. Şimdi ise torpidoyu sallaya sallaya biraz oynata oynata şöyle şuralarını hafif bastırın. Kolayca çıkıyor zaten. Burayı çıkarttıktan sonra şurada şöyle oynatarak çıkardınız. Lambasının soketi var. Bunu çıkardık. Bunu temizleyeceğiz zaten. Bakın bayağı kir. Bunu kenara koyalım. Şimdi ise içeride polen filtresini değiştireceğimiz yeri göstereyim. Evet, size orayı göstereyim. Yalnız biraz karanlık. Şu şekilde bir ışık yapayım. Bakın. Tam nereden görüldüğüne bakın. Aracın şu airbag yazısının olduğu yerden sağ kapıdan baktığınızda bu şekilde şöyle tam şuradaki yapı. Şimdi burayı, şu kısmı, şuradaki somunları sökeceğiz. Bakalım kaç uyuyor. Tahmin ediyorum 5, 5,5, 6 gibi bir şey uyuyacak. 6'ya bakalım. Evet, 6 tutuyor ama biraz bol geliyor. Evet, 5,5 lokmayla ya da yoksa elinizde de bir penseyle, karga burunla da açabilirsiniz arkadaşlar. O kadar da çok zor bir şey değil. Şimdi sökmeye başlayalım. Görün diye uğraşıyorum. Hangi vidaları söktüğümü. Bir tane de şurada var. Bunların hepsini sökeceğim.
Yeni araçlarda genelde polen filtresini hep bu fanın yakınlarına koyuyorlar. Eski araçlarda da böyle hani önde polen filtresi tarzında olanlar kaputun üst tarafında oluyordu. Sanırım böyle daha mantıklı geliyor araç üreticilerine. Bence de daha mantıklı burada olması. Evet. Vidaları arttırmayalım arkadaşlar. Şöyle. Bunu da söktüm. Şimdi şurayı göstermek için videoyu durdurdum ama bakın. Şu üst tarafta hemen elimi soktuğum yeri takip edin. Şöyle takip edin. Şurada bir tırnak var. Çok kolay açılan bir tırnak. Hemen tırnağı açtım.
Zorluyor demiştim ama alttaki
Tırnağın da sökmesinin kolay yöntemi alttan parmağınızı uzatacaksınız. Şu şekilde sökeceksiniz. Şimdi ise bu kapak elinize geliyor arkadaşlar. İşte bu şekilde. Bakın tozlu, pis bir halde. Bakalım filtremiz ne alemde. Dikkatli bir şekilde kamerayı bırakarak çıkaracağım. Evet. Filtre bu. Filtre bu arkadaşlar. Tabii bu ışık biraz parlıyor ama gerçekten berbat halde olmuş. Karbonlu filtreymiş, güzel. Yine GM'nin man filtresi. Oraya hava tutacağım. Daha sonra orayı temizledikten sonra yeni filtremizi takacağız. Evet, şu an elimde bir normal bilgisayar iç temizliğini yapmak için olan fanlardan var. Şimdi üfleteceğim orayı. Evet, filtremiz başarıyla görevini yapmış. Çok fazla toz tutmamış orada. Evet arkadaşlar, filtremi yerine takıyorum. Filtrelerin üzerinde yön işareti olur. Ona dikkat edin. Şöyle üzerlerinde olur ok işareti. Hangi yöne airflow yazıyorsa o yöne göre takacaksınız. Yani airflow havanın geçeceği yön demek. Hava bu taraftan gelip böyle geldiğine göre siz de ona göre takacaksınız. Burası biraz yani çok Bence çok doğru yapılmış bir yer değil. Astra H'ın beğenmediğim yerlerinden biri benim burası. Çünkü ne bileyim, yani çok daha düzgün yapılabilirdi böyle, hani bu hava filtresinin değişimi gibi çok rahat bir şekilde sökülüp takılabilir bir şey olması gerekiyor bence. İşte bakın ne kadar zorluyor. Yani yerine oturması, eğik büyük bir yer yapmışlar. Biraz zorluyor. Bunu oturtup sonra kapağını kapatacağız. Evet, ben filtreyi tam olarak oturtturdum. Şurada kanalı var. Bakın kanalını oturtturmadığınız zaman zaten bu şekilde iyi hareket edemiyor. Şöyle kanalını oturtturduğunuz zaman da böyle rahatça hareket edebiliyor. Ben kanalını oturtturdum. Şimdi ise kapağını takacağım. Kapağının iç tarafını sildim. Şöyle kapağını buraya oturtacağım. Şöyle alt tarafı da geçirdim. Şimdi ben kapağını oturtacağım. Şöyle kapağı önce altına, sonra üstünü herhangi bir yere zarar vermeden geçirdim arkadaşlar. Contalarına zarar vermeden şu şekilde hem vida deliklerinin uyumaz şeklinde bakın, hem de yukarıdaki evet tırnakların aşağıdaki tırnağın yerine oturacak şekilde bakın. Şimdi ise hemen vidalarını yapalım. Şöyle şu birinci vidası, şu iki ve de şu da üç. Bunları sıkıp daha sonra torpidoyu takacağım. Evet. Polen filtresini taktık arkadaşlar. Hava bayağı kararmaya başladı. Şimdi ise torpidoyu yerine yerleştireceğim. Polen filtresini takmak bu kadar basit. Aynı şekilde hava filtresini de yerine yerleştirdikten sonra benim işlemim bitmiş oluyor. Saygıyla kalın, hoşça kalın. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Tekrar videolarımıza devam edeceğiz.